Özellikle Amerika'ya gittiğimde takip ettiğim insanlardan biri ünlü tıp hekimi Türk Profesör Mehmet Öz. Bir gün ünlü şovmen Oprah Winfrey ile bir program yaparken Chia Seed'den bahsetti. Dedi ki super food, aynen tabir bu. Süper bir yiyecek. Allah Allah dedim ya, bu neciymiş yani. Şimdi tamam biz de bitkileri biliyoruz da bu özellikle yurt dışında değişik isimlerle konuşulunca bilemeyebiliyoruz Hüseyin Bey.
Evet hocam.
Meğer bu chia seed hakikaten yüzyılın bitkisi olmaya aday önemli gıdalardan biri. Adı üzerinde süper yiyecek. 1 kilo somon balığı yiyeceğinize 100 küsür gram, yani şöyle elinize alın, bir şişe chia seed aldığınızda daha fazla omega 3 almış oluyorsunuz. Yani bunun 100 gramı 910 gram somon balığına eşit. Sadece omega 3 açısından bunu konuşacak olursak, omega 3 faydalı bir gıda mı Hüseyin Bey?
Hocam omega 3 ekmek su gibi şart, beynimizden topuğumuza kadar gerekli çünkü içerisinde o kadar çok dışarıdan alınması gereken gıdalar var ki ama omega 3 içerisinde bunu tamamlıyor çünkü EPA, DHA ve birçok yağ çekirdekleri, yağ asitleri diyelim vücudumuza girmesi gerekiyor. O yüzden omega 3 beyin sağlığından kalp sağlığına, damar sağlığına kadar gerekli bir gıda. Tabii ki de düzenli kullanmak gerekiyor hocam. Korunmak için illa hasta olmamıza gerek yok. Bizler de omega 3'ü mutfaklarımızdan eksik etmediğimiz bir gıda çünkü.
Şimdi okullar açılıyor, açılacak.
Evet.
Milyonlarca çocuk, genç, bazıları da 60 yaşından sonra okul okumaya başlıyor ya.
Gençleşiyor.
Bir kere eğitimde tabii yaş da yok. Eğitim çağındaki herkes bu gıdaya ihtiyaç duyuyor. Bir kere yoğun tempoda çalışanlar, yani kim olursa olsun iş adamı, sporcu, tempo yoğunsa kesinlikle enerji verici, omega 3 kaynağı sağlayıcı, kalsiyum, magnezyum gibi önemli mineralleri vücuda kazandıran bitkiler şart. Biraz sonra biz kampanyamızı açıklayacağız ama önce bir VTR'miz var. Bakın kullananlar neler söylüyor.